Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Dream League 2016 oynayacağız. Dream League Soccer 2016. Kısaca DLS 2016. Hemen kadromu göstereyim size. Forvet'te Ronaldo, sol bek Özil, sağ bek Rodriguez. Pardon, sağ kanat Rodriguez, sol kanat Özil. Neymar, o da Özil'in arkasında. Sol kanat diyelim. Bale de sağ kanat. Tevez orta saha. Neymar'la Bale de orta sahasında. Pique defans. Ona ne deniliyordu? Ha, stoper deniliyordu. Pique ile Ramos stoper. Luis sağ bek. Bellerin sol bek. Kalede Courtois. Neyse biz oyunumuza başlayalım hemen. Tamam. Evet. Milton Keynes'e yapıyoruz. Gareth Bale, Courtois, Neymar, o futbolcuları göster. Neyse başlayalım. Kapamadı. Şimdi Neymar'da. Neymar da alamadı. Bale. Oo, iyiymiş ha defans. Oo, süper bir arabası şimdi Ronaldo. Ronaldo direkten döndü. Ronaldo. Süper pas şimdi Ronaldo. Direkt. Hep direkten gelip duruyor. Ronaldo. Faul beklentisi var. Devam dedi hakem. Spain. Özil karşısında Özil. Özil çalımı attı. Özil kaleci. James Rodrigo. Pasını verdi. Ronaldo olmadı. Taç atışı Er takımının. Pardon. Milan Kane isimmiş. İsimleri de tam söyleyemiyorum. Tevez koşuyor şimdi. Tevez aldı. Tevez. Tevez. Faul beklentisi var. Çok sinirlendi Bale. James. James olmadı. Evet, şimdi bir hata Martin'in. Ronaldo mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo. James'le beraber seviniyor Ronaldo. Becker. Şimdi Ronaldo kaptı. Ronaldo mükemmel bir hareket. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo uzaktan vuruş kaleci.
James Rodriguez ortaya açtı. Ronaldo ve ikinci gol. Mükemmel bir gol geliyor Ronaldo'dan. Kaleci Martin hatasını ikinci golünü getiriyor. Arkadaşlar oynarken konuşamıyorum ve kaleci mükemmel çıkarıyor. Ronaldo'nun mükemmel vuruşu. James. James ortasını açıyor. Ronaldo vuramadı. Ondan önce defans. Şimdi James. James kapamadı. Olmadı. Allah ceza vermesin James. Gerildi. Şimdi Özil. Neymar kapamadı. Şimdi koşuyor ama şimdi Potter. Sergio Ramos oraya giriyor. Sergio Ramos. James'tan mükemmel bir pas. Olmadı. Olmadı. Ronaldo mükemmel sıyrıldı. Şimdi Ronaldo. Ronaldo mükemmel golü geliyor. Üçüncü gol, hat-trick yapıyor Ronaldo. Süper bir gol geliyor işte Ronaldo'dan. Böyle çalımını attı, köşeye bıraktı. Kaleciyi de yatırdı. Üçüncü golünü de getirdi. Hat-trick'ini de yaptı. Ay çok konuştum. Ben niye konuşuyorum? Spiker niye konuşmuyor? Acaba sesini kıstığım için. Özil mükemmel sıyrıldı. Özil. Özil serbest vuruş avantaja verdi hakem. Hayır. Bellerin. Şimdi Bellerin Tevez'i gördü. Tevez pasını verdi Ronaldo. Olmadı. Şimdi Tevez. Tevez! Süper bir gol. Mükemmel ötesi bir gol gerçekten. Ronaldo alamıyor. Tevez tekrar alıyor. Çalımını atıyor ve 90'a takışı. Mükemmel. Buradan tekrarını izleyebiliyoruz arkadaşlar böyle. Tevez'in bu mükemmel golünü. <laughs> Minras şimdi başlatacak tekrar oyunu. Baker. Şimdi McFadden mı? McFadden mı ne? <laughs> Tehlikeli hareketler ve Ronaldo ikinci de kaptı. Ronaldo! Süper! Beşinci golü geliyor. Çok özür dilerim. Düzeltiyorum. Özil. Özil atmış golü. Orta sahanın Özil'i mükemmel bir gol imza atıyor. Beşinci golü getiriyor.
Becker. Şimdi tekrar Ronaldo. Ronaldo çok kötü bir yere atıyor gerçekten. Taç atışı. Milan Case. Keynes mi? Ne işte aman. Ben ona kısaca Milan diyeyim. Aslında Milan geç. Allah cezanı, ne yapıyorsun? Tevez çok yanlış bir yere atıyor. Gerildi. Şimdi Ronaldo kapar. Çok büyük tehlike, Ronaldo kaptı. Ronaldo. Ronaldo. Of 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 of. Süper bir gol geliyor gerçekten. Ronaldo'nun böyle kapışı vurmadı kalenin dibinde. Gökkuşağını da attı. Süper goller geliyor bugün. Er takımından. Ronaldo. Ronaldo içeri doğru pasını gönderdi. Bale. Bale. Direkt. Of of of. Gerçekten süper. Gerçekten süper. Kafayı vuruyor Bale. Şimdi James. James takımına, ay takımına diyorum ya. O nereden çıktı? James pasını veriyor Bale'a. Gareth Bale. Ronaldo'ya. Of. Of of of. Arkadaşlar gerçekten bu golleri attığıma inanamıyorum. Of, gerçekten Barcelona'ya bundan önce Barcelona'yla mı kim oynamıştım dün? Ona böyle çok zor gol atıyordum. Ne bileyim. Süper goller atıyorum. Her neyse, Allah nazarlardan korusun. Şimdi bu ne yapıyor lan? Heh. Şimdi Özil. Mükemmel kaptı Özil. Özil olmadı, Tevez. Sağ kanadı çok iyi gördü. James. James ortasını açıyor. Olmadı. Şimdi Tevez olmadı tekrar. Koşuyor Özil. Lan konuşmaksan ağzımda tüy bitti. Olmadı. Şimdi Özil tekrar kapmaya çalıştı. Gene olmadı. Bu arada Özil sakatlanmış lan. Allah sizin belanızı. İçeri doğru Tevez, Ronaldo koşuyor. Ortasını aç Ronaldo. Ronaldo! 8. gol. Ateş gibi. Evet. Arkadaşlar Allah çarpsın çok hızlı oynuyoruz. <laughs> Evet. Maç gerçekten çok heyecanlı bir maç oldu. Onlar bizim ceza sahamız alanına girmemesi bir hayli şaşırtıcı. Bale mükemmel çalımı olmadı. Şimdi Bale tekrar olmadı. Bale uzaya şut çekti. Bale değil o, pardon. Şimdi Bale'a kullandı, tekrar Bale. Şimdi ortasını açtı. Neymar'a çok iyi gördü. Neymar mükemmel bir gol. Kendisinin birinci takımın 9. golünü atıyor. Çok iyi gördü gerçekten. Tebrik ediyorum.
90 artı 1'i gösterdi. Ve maç bitiyor. Murat Er Spor Kulübü kimdi? Milan diyorduk biz ona, aynen. Milan'ı 9-0 yeniyor. Evet arkadaşlar, gerçekten süper bir maç oldu. Ne bileyim, 9 tane gol şaşırtıcı biraz. Ben hiç bu kadar gol atmamıştım. Neyse, golleri ben gerçekten çok beğendim. Hepsi ayrı ayrı güzel. Daha fazla Dream League Soccer 2016 istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.